Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber üçüncü sınıf zihinden toplama işlemi konusunu işleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, kanalın yeni videolarından haberdar olmak için ise kanalın bildirim zilini açmayı unutmayın diyorum ve dersimize başlıyorum. Evet. Şimdi zihinden toplama işleminde birçok farklı yolumuz var. Bunların ilki sayı basamaklarını ayırarak toplamadır. Bakın, sayı basamaklarını ayırarak toplama ise neymiş? Bana diyor ki sayıların birler basamağını ayrı, onlar basamağını ayrı toplarız ve bulduğumuz sonuçları beraber toplarız. Hemen nasıl yapmış bakalım. kırk beş ile yirmi dördü toplamış ya. kırk beş dediğim sayı dört onluk beş birlikten, yirmi dört sayısı ise iki onluk dört birlikten oluşuyor değil mi? Onluklarımı ayrı toplayayım. kırk ve yirmiyi ayrı topladım, altmış buldum. beş ve dördü topladım, dokuz buldum. Sonra da bu altmış ve dokuzu topladım. Cevabımı altmış dokuz buldum. İşte bu kadar. Hemen örneklerine bakalım sizlerle beraber. Bakın ne demiş bana? yirmi üç ile kırk altıyı toplayın demiş. Bunları onluklarına ve birliklerine ayırarak toplayacağız. Farklı bir kalem alayım şuradan. Evet. Şimdi yirmi üç dediğim sayı iki onluk ve üç birlikten oluşuyor değil mi? iki onluk, üç birlik. kırk altı sayısı ise dört onluk, altı birlik. Benden bunları ayrı ayrı topla demiş. Tamam. Şimdi iki onlukları bir ayrı ayrı toplayayım. iki onluk yani yirmi ile kırkı toplayayım. Ne yapar? altmış. Sonra birlikleri toplayalım. üç ve altıyı toplayalım. Ne yaptı? dokuz. Sonra bunlara toplayalım. altmış artı dokuz. altmış dokuz. Cevabım neymiş o zaman? altmış dokuz. Buna bakalım bir. Bunda ise otuz beş ile on ikiyi toplamam istemiş. Bakın onlukları bu sefer ayrı ayrı yazmayacağım. Bir, e, görün diye. otuz beş ve on iki. Onluklar ne? otuz ve on. otuz ile onu topladım. kırk. Birlikler ne? beş ile iki. beş ile ikiyi topladım. yedi. Şimdi bu ikisini topluyorum. kırk. yedi daha. kırk yedi. altmış yedi ile otuz ikiyi toplamamı istemiş. altmış ve otuzu ayrı ayrı toplayacağım. Bakın onlukları.
doksan. yedi ve iki toplayacağım bu sefer birlikleri. dokuz. doksan artı dokuz ne yapar? doksan dokuz. yirmi sekiz ve kırk biri toplamamı istemiş. Ne yapıyorum? Yine onlukları ayrı ayrı topluyorum. Birlikleri ayrı ayrı topluyorum. yirmi artı kırk. Onlukları topladım. Ne oldu? altmış. Birlikleri ayrı ayrı topluyorum. sekiz bir daha dokuz. altmış dokuz daha ne yaptı? altmış dokuz. İşte bu kadar. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. İkinci yolumuz ne peki? En yakın onluğa yuvarlama. En sayılardan birini en yakın onluğa yuvarlarız. Ardından toplama işlemine devam ederiz demiş. Ve bulduğumuz sayı sonuçtan eklediğimiz sayı kadar çıkarırız. Şimdi bakın mesela kırk beş ile yirmi dördü toplayacak. Burada ben ne yapacağım? yirmi dördü en yakın onluğa yuvarlayacağım. yirmi dördü en yakın onluğa yuvarladığım zaman yirmi bulurum değil mi? Ama bunun için dört çıkarmam lazım. Bu dört çıkardığım için bunu sonra ekleyeceğim. Şimdi yirmi buldum ya. kırk beş ile yirmiyi topladım altmış beş. Bakın burada dört çıkarmıştım ya. Hemen onu bir daha ekliyorum buraya. altmış beş ile dördü topladım burada. altmış dokuzu buldum. Hemen örneklerine bakalım. Şimdi bak. yirmi üç ile kırk altıyı toplamamı istemiş. Şimdi sayılardan birini en yakın onluğa yuvarlıyoruz. yirmi üçü ben en yakın onluğa yuvarlayacağım. yirmi üçü en yakın onluğa yuvarladığım zaman yirmi yapar. Ama bunun için üç çıkarmam lazım değil mi? yirmi üçten üçü çıkardım yirmi. Daha sonra ben bu üçü ekleyeceğim ama. O yüzden kırk altı ile yirmiyi bir toplayayım. kırk altı, yirmi daha altmış altı yapar. Bakın üçü tekrar ekliyorum buraya. altmış altı üç daha altmış dokuz yapar. otuz beş ile on ikiyi toplamamı istemiş. otuz beş ile on ikiyi nasıl toplarım? Bakın şu on iki dediğim sayı aslında en yakın onluğa yuvarladığım zaman on olur. Bakın şurada iki çıkardım ben. Bunu sonra ekleyeceğim. altmış, otuz beş ile bir onu toplayayım. otuz beş ile onu topladığım zaman kırk beş yapar. Çıkarttığım sayıyı tekrar ekliyorum. kırk beş artı iki kırk yedi. altmış yedi ile otuz ikiyi toplamam istemiş. otuz ikiye en yakın onluğa yuvarlıyorum. otuz ikiden ikiyi çıkarıyorum ve otuz yapıyorum. Şimdi altmış yedi ile o zaman otuzu toplayayım. Ne yaptı? doksan yedi. Sonra bu ikiyi tekrar ekliyorum buraya. doksan yedi artı iki doksan dokuz. yirmi sekiz artı kırk bir. Bakın kırk biri en yakın onluğa yuvarlıyorum. kırk birden bir çıkarırsam kırk yapar. Bu biri daha sonra ben ekleyeceğim. yirmi sekiz artı kırk ne yapar? altmış sekiz. altmış sekize ben biri ekledim. altmış dokuz. İşte bu kadardı.
Evet. Üçüncü yol olarak on ve yüzün katlarıyla toplamamı e, vermiş. Peki bunu nasıl yaparım? Bakın şu şekilde yapacağım. Benim toplama işleminde etkisiz elemanım neydi? Sıfırdı, öyle değil mi? Bir sayıyı sıfırla topladığım zaman aslında onu hiç değiştirmiyorum demekti. Şimdi elli sekiz ile otuzu toplamış ya, bakın. Burada birler basamağında sıfır var. O zaman birler basamağını değiştirmeyeceğim anlamına geliyor bu. Yani beş ile üçü toplayacağım ve sekizi de olduğu gibi yanına yazacağım. Hemen yapalım. beş, sekiz daha ne yap? Şey, beş, üç daha ne yapar? sekiz yapar. Bu sekizi de olduğu gibi yanına yazıyorum. seksen sekiz buluyorum. Şuraya bakalım. Bakın burada son iki basamağı sıfır. O zaman son iki basamağıma dokunmayacağım anlamına gelir bu. altı ile üçü topladım ben. dokuz. Son iki basamağı olduğu gibi ekledim. elli. Sayım ne oldu? dokuz yüz elli. Bir diğer sayfama geçeyim hemen. Evet. Burada bu sefer toplam toplananları parçalama yöntemini anlatmış bana. Ne yapıyor? elli dört ile otuz ikiyi toplayacak. otuz iki dediğim sayı otuz artı iki ya. Başta elli dört ile otuzu topluyorum. Ondan sonra e, bulduğum sayıyla da ikiyi topluyorum. Bak elli dört ile otuzu toplamış seksen dört. seksen dörtte de bu sefer ikiyi toplamış seksen altı. Hemen beraber örneklerini yapalım. Şöyle. otuz altı ile kırk ikiyi toplamam istemiş. Bakın hemen şunu parçalara ayırdım. kırk iki dediğim sayı kırk ve iki ya. otuz altı ile kırkı topluyorum başta. otuz altı kırk daha ne yapar? E, altı sıfır daha altı. üç dört daha dört, beş, altı, yedi. yedi, yetmiş altı. Şimdi yetmiş altı ile de ikiyi toplayacağım. yetmiş altı iki daha ne yapar? altı iki daha sekiz. yediyi de direkt aşağı indirdim. yetmiş sekiz. Bakın oldukça basit. Benim de en sevdiğim yöntem bu. on iki. yirmi yedi ile on ikiyi toplamam istemiş. on iki dediğim sayı on ve iki değil mi? O zaman yirmi yedi ile ilk onu toplayayım. Sonra bulduğum sayıda da ikiyi toplayayım. yirmi yedi on daha ne yapar? Bakın yedi sıfır daha yedidir. iki bir daha üçtür. otuz yedi otuz yedi ile de ikiyi topluyorum. yedi iki daha dokuz. üçü de aşağı indiriyorum. otuz dokuz. İşte bu kadar. Bir diğer sayfamıza geçelim. Bir diğer sayfamda ise toplananı ona tamamlamamı söylemiş. Şimdi bakın kırk yedi artı sekiz diyor ya. sekiz dediğim sayı aslında onun iki eksiği değil mi? iki eklediğim zaman on olur. Şimdi kırk yedi ile sekizi toplayacağım zaman şu sekizi ben ona tamamlıyorum. Bunun için de iki fazladan alıyorum. Daha sonra bu borcumu geri vereceğim ben ama. kırk yedi ile onu topluyorum. elli yedi. Borcumu geri veriyorum ikiyi. Al diyorum elli beş. iki çıkarıyorum elli beş. Bakın burada da aynısını yapalım.
otuz beş ile on dokuzu toplamamı istemiş. on dokuz dediğim sayı yirmiye tamamlayayım. on dokuz artı bir yirmi yapar değil mi? Bu biri daha sonra borcumu geri vereceğim ama. otuz beş ile yirmiyi toplarım. beş sıfır daha beş yapar. üç iki daha beş yapar. elli beş. Bakın burada bir borç almıştım. elli beşten de biri çıkarıyorum. beşten bir çıktı dört. beşi de olduğu gibi aşağı indirdim. elli dört buldum. Evet. Böylelikle sizlerle beraber zihinden toplama yöntemlerini beraber görmüş olduk. Bir sonraki ders tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.